Çocuğum obez, glutensiz diyet uygulamamızı önerdiler. Doğru mudur?
Hayır. Gelin hep birlikte doğrusunu bilelim. Şimdi bu glutensiz diyet uygulaması çok popüler oldu ve çok yanlış kullanılıyor. Glutensiz diyet aslında çölyak hastalığı dediğimiz glutene hassas enteropati dediğimiz, yani glutene hassas mide bağırsak hastalıkları da söz konusu olan bir durum. O zaman kullanılmalı. Obez çocuklarda kesinlikle glutensiz diyet kullanalım, obezitesi geçer diye bir şey söz konusu değil. Obezite biliyorsunuz fazla yemek yemek, yeterince harcamamaya bağlı olan bir durum. Ailesel veya genetik obezite olabilmesi için bütün aile fertlerinin çok aşırı şişman olması lazım. Bu da çok çok düşüktür. Obezite yüzde doksan dokuz oranında fazla yemek yiyip yeterince harcayamamaya bağlı. Gerisi yüzde bir iki işte hormon bozuklukları olabilir. Bazı genetik sendromlar olabilir ama genellikle aşırı yemek yiyip yeterince hareket edememeye bağlı olan bir durum. Eğer çocuk hangi yaşta olursa olsun ben bu kiloyu vereceğim deyip beslenmesini ayarlarsa, bazen kendisi de yapabilir ama genellikle diyetisyen desteği söz konusu olabilir. Bir de hayatına eğer hareket sokarsa, yani işte yürüyecek yerde asansör kullanmayacak, yürüyecek, günde otuz kırk dakika terleyecek şekilde hareket yapacak. Bu gibi durumlar işte kilo aldırıcı çikolata, fazla karbonhidratlı gıdalar, börek çörek aşırı tüketmeyecek, annesinden ikinci öğünleri istemeyecek gibi şeyler. Bunlara dikkat ederse kilo verilmeyecek diye bir şey söz konusu değil. Ama glutensiz diyet kullansın, kilo verilecek diye obezite tedavisinde böyle bir şey yoktur.